Hepinize merhaba arkadaşlar. TikTok jeton hilesi yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya TikTok free nokta fun'a geliyoruz arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. yüzde yüz kanıtlı arkadaşlar. Sonra en alta geliyoruz. Kaç istiyorsanız yazıyorsunuz. Şimdi ben yapıyorum. Durun, benim hesabım bu arkadaşlar. Göstereceğim size zaten. Bu arkadaşlar. Sonra bizi tanıyacak arkadaşlar. Bulacak hesabımızı filan. Arkadaşlar artık yapabilirsiniz. Oluşturuluyor şu an arkadaşlar. Gerçekten çok şaşırtıcı arkadaşlar. Siz de yapın. Canlı yayında filan her yerde dağıtırsınız. Şimdi verify now yapıyoruz. Bu ikisini yükleyeceksiniz arkadaşlar. İzin vere basayım. Tamam. Şimdi bunu ikisini yüklüyorsunuz arkadaşlar böyle. Böyle yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar otuz saniye takılacaksınız. otuz saniye takılacaksınız. Şimdi bakın bakiyeme de bakın. Şimdi ben kendim yapacağım arkadaşlar. Benim hesabım bu arkadaşlar ama küçük harfleymiş. Gerçekten takip etmeyi unutmayın. Bakiyemi göstereceğim arkadaşlar size, bakın. Sıfır arkadaşlar bakın. Ya sıfır. Gördünüz mü arkadaşlar? Videomuzun sonuna geldik.